Yokluğun kimliğim yüzüme vurur. Aşkı bilmeyenin diline düştüm. Hayat hep bir yerlere atıp savurur. Zalim hasretlerin eline düştüm. Kalbinin sevgime yok mu hürmeti? Sunar hep durmadan zehir şerbeti. Gönlüme yaşattın asıl gurbeti. Sensiz bir ülkenin iline düştüm. Kirpik can yongası, bakışın nefes. Kirpiğin pranga, bakışın kafes. Gönül tufanımda Nuh oğlu Yafes. Yağmur gözlerinin seline düştüm. Çöktükçe içime aşkın tortusu, çektikçe içine bitmez korkusu. Gidince başladı vuslat türküsü, dertli dertli çalan teline düştüm. Sır değil özlemden her gün öldüm. Sarmadığın kollar şimdi kördüğüm. Tatmadığım dertler senden gördüğüm. Acıların bile eline düştüm. Sensizlikte yine seni yaşadım. Seni ekti biçti gönül hasadım. Ben ölürcesine sana susadım. Mecnunum aşkının çölüne düştüm. Mecnunum aşkının çölüne düştüm.